Nigar'ın Dünyası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir model çalışacağız. Şu görmüş olduğunuz elimde çok hoş bir modelimiz var. Yine her türlü işlerinizde, projelerinizde kullanabilirsiniz. Hemen yapmaya geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Benim elimde yirmi beş ilmek attım. Burada yirmi beş, bu da yirmi beş ilmek. yirmi beş ilmek attım. Hemen başlıyorum. Arka tarafına geçtim. Başlangıç ilmeğimi boşaldım. üç tane düz örüyorum. üç düz. üç tane düz ördüm. Bir tane boş alıyorum ama ipim arkadayken bu tarafa geçiyorum. Yine üç düz. iki, üç, üç tane düz. Yine ipim arkadayken bir tane boş olarak öbür tarafa alıyorum. Yani örmeden diğer şişimi alıyorum. Bu sırayı böyle bitireceğiz. üç düz ve diğerine aldım. Bu sırayı böyle bitiriyorum. Bir sırayı bitirdik, arkaya geçtik. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Gördüğünüz gibi burada terslerimiz var. Ters ilmeklerimi tekrar ipimi öne alarak ters olarak örüyorum. üç tane ters örüyorum. bir, iki, yani ters olanları ters oluyor. Siz şimdi ilmek sayısını farklı alırsanız değişir tabii ki. O yüzden ters gördüklerimi ters aldım. Şimdi dikkat ederseniz burada atladığım ilmeğe denk geldik. Yani örmeden aldığımız. Onu da nereden fark edersiniz? Bakın ip önde. Örülmemiş. Bunu yine örmüyorum ama ip önde olduğu için, bakın bana baktığı için burada da ipi öne alıyorum ve yine örmeden bu tarafa alıyorum. Bakın iki tane oldu burada. Yine üç tane tersim var. İpim öndeyken yine üç tane tersimi örüyorum. bir, iki ve üç. Yine örmeden aldığım, ipim öndeyken yine örmeden öbür şişimi alıyorum. Ve tekrar bir, iki, üç tane ters örüyorum. Yine atladığım ilmek hop aldım bu tarafa örmeden. Bu sırayı da bu şekilde bitiriyoruz. üç ters, bir örmeden öbür tarafa al şeklinde bitiriyoruz. Şimdi geldik üçüncü sıramıza. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada üç tane düzümüz var. Dördüncü atladığımız ilmek. üç tane düz, dördüncü atladığım ilmek. Şimdi bu atladığım ilmeğin düz olması gerekiyor ördüğümde. Yani şunun Şu an ördüğümde düz olacak. Öreceğim şu sırada. Düz olacağı için bu başladığınız yere göre değişir artık sizin ilmek sayınıza göre. Bunun düz olabilmesi için, çünkü bu sırada ben bir ters bir düz gideceğim. O yüzden şöyle başlıyoruz. Bakın bunun düz olması için bu düzse bu ters, düz, ters. Tersle başlamam gerekiyor. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. üç tane düz var ya, ortadaki yine düz olmalı. O yüzden neyle başlıyorum? Tersle başlıyorum. İpimi öne aldım. Arkadaki ilmekten ya da artık siz nasıl örüyorsanız tersi o şekilde bir ters, bir düz. Yine bir ters. Bakın örmediğim ilmeğe geldim. Bunu şöyle içinden geçirerek düz yapıyorum. Bir düz, bir ters. Bu üç tane düzün ortasındaki düz, çünkü bir sonraki sırada ona işe koyacağız, model koyacağız. Bir ters, bir düz şeklinde bu sırayı da bitiriyoruz. Bir düz, bir ters. Bakın örmeden aldığımı yine bu sırada düz olarak örüyoruz. Bir ters, bir düz olarak bu sırayı da bitiriyoruz. Şimdi bu da bu modelin, yani bu sıranın son sırası. Arkaya geldik. Dördüncü sıramız. Burada hepsini ters olarak örüyoruz. Hepsini ters örün. Bu sıranın tamamı ters. Ters yani önden, ipimiz öndeyken örmek. Bu şekilde bu sırayı da bitiriyoruz. Bütün sırayı ters örerek bu sırayı da bitiriyoruz. Geldik beşinci sıramıza. beşinci sıramıza bakarsanız burada şöyle bakın şu çubuklar var ve aralarında çubuklar var. İşte şimdi aralardakileri yapacağız. Yani bu kenarda varsa ara, yani bunlar yer değiştirerek gidecek. Şimdi bir sonrakini yapacağız. Şimdi ne yapmıştık? İlk kenar ilmeğimi boş almıştım. Yine alıyorum. Sonra üç tane düz örmüştüm ilk başta başlarken. Şimdi o değil. Burada artık buradakini örmeden almıştık. Dördüncüyü. Şimdi artık bu üç tanenin ortasındakini örmeden alacağız. Yani şu şekilde yapıyoruz. Bir düz, bir tanesini ip arkadayken örmeden al. üç tane düz. bir, iki ve üç. Bir tanesini örmeden al. Yine üç tane düz. Yani ortaya kaydırdık artık. Bir tanesini örmeden al. Yine üç tane düz.
Yine bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, arka sıraya geçtik. Yine daha deminki gibi e, ters örülmüş olanları ters öreceğiz. Atlananı biz yine atlayacağız. Bakın burada bir tane tersim var. Bir tane ters örüyorum. Burada bir tane atlanmış. Onu yine atlıyorum ipim önümdeyken. Yine üç tane ters. bir, iki, üç. Yine ipim öndeyken atlıyorum. Bu şekilde üç ters bir atla. Yani örmeden öbür şişi al. Bakın yine bu şişi aldım, atladım. İpim önde. Yani alttaki ip ne taraftaysa ona göre alacaksınız, unutmayın. Yine atlıyoruz. Bu sırayı yine bu şekilde bitiriyoruz. Yine ön tarafa geçtik. Bir tane örmeden aldım. Burada da bir ters bir düz yapacaktık. Hemen tersle yine başladık. Öbür sırada da tersle başlamıştık. Bir ters, bu örmediğim, onu düz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz şeklinde. Burayı da yine bitiriyoruz. Arka sırada da hepsini ters olarak örecektik. Şimdi burayı da bitireyim. Yine arka sıraya geldik. Biraz önce söylediğim gibi hepsini ters olarak örüyorum. Böylece modelimizi bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra bu adımları takip ederek, yani sekiz sıra yaptık. Bu sekiz sıranın aynısını tekrarlayarak modeli kurabilirsiniz. Çok zevkli bir model. Hem basit hem de örmesi gayet zevkli. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. E, atladığımız kısımlar olduğu için onlar biraz gerdirebiliyor. Oralarda dikkatli olun. Yani normal e, düz örgüyle ördüğünüzde oluşacak uzunlukla, yani uzunluk dediğim en, enle bununla ördüğünüzde oluşacak enin ölçüsü farklı olur. O yüzden buna dikkat edin. İlk önce bunu modeli koymadan önce küçük bir parçada böyle benim gibi örerseniz hani ne kadar santim, santime göre kaç ilmek atmanız gerektiğini belirleyebilirsiniz. Bakın böyle kabartılar oluşacak. Bunu tekrar ettiğimizde de böyle kabartılı bir model olmuş oluyor. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, yeni videolardan haberdar olmak için lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve e, oradaki zile basmayı unutmayın. Nigar'ın Dünyası'ndan bugünlük bu kadar.